Merhaba arkadaşlar. Öncelikle dersime hoş geldiniz. Ben Halil İbrahim Yavuz, Bilişim Teknolojileri öğretmeniyim. Bu dersle birlikte artık web projelerimizde veritabanı kullanma işlemlerine başlıyoruz. Yani veri tabanlarını artık sitelerimize dahil edebileceğiz. Ben yine dersi düzgün anlatabilmek adına sistemi oluşturdum. Hazır bir site karşımda mevcut. Bu site hazır template'li olan sitelerdendi. Yine gerekli sayfaları silip bir tane default sayfası ekledim. Eğer siz site oluştururken boş siteyi seçiyorsanız o durumda sitenin ana dizinine, yani site klasörüne app data klasörünü şurada görmüş olduğumuz mutlaka ekleyin. Çünkü veritabanını app data klasörüne atacağız. Ders içeriğinde anlatımımız başlangıçta Access veritabanı ile olacak. İlerleyen zamanlarda MS SQL veri tabanlarını da sitemize dahil edeceğiz. Şimdi gelelim sitemize veritabanı nasıl eklenilir? Bunun için ilk önce bizim sitemizin veritabanını oluşturmuş olmamız ve app data klasörüne atmış olmamız lazım. Ben bu siteye ait bir veritabanını oluşturdum ve app data klasörüne attım. Bu arada site ne iş yapacak onu size görseli üzerinde gösterelim. Şöyle bir tasarım yaptım. Bu sitede ben basit bir site, çok çok basit bir site, öğrenci bilgilerini tutacağım. Temel veritabanı işlemlerini anlatacağız çünkü ilerleyen zamanlarda daha geniş siteler üzerinde çalışacağız. Açılsın tasarım ekranımız. Evet, tasarım ekranımız açıldı. Şimdi benim sitem basit bir şekilde öğrenci bilgilerini tutacak. Öğrencinin burada görmüş olduğumuz bilgileri mevcut ve bir tane ID alanı mevcut. Aynı zamanda bir de öğrenciyi kaydettiğim tarihi tutan kayıt tarihi alanı mevcut. Kayıt tarihi alanı sistemin kendi saatinden çekilecek. Kendi tarih bilgisinden. ID zaten otomatik sayı yaptığımız için veritabanı üzerinde kendiliğinden gelecek. O yüzden o alanları buraya eklemedim. Bu benim öğrenci kaydetme ekranım olacak bu arada. Tabi kaydetme işlemini bir sonraki dersimizde anlatacağız. Şimdi veritabanı sitemize nasıl eklenir? Hemen onunla başlayalım. Şöyle kodlama ekranını açtım. Veritabanını sitemize dahil etmek için dedik ki veritabanı hazırlanıp app data klasörüne atılacak. App data klasörüne attıktan sonra bu veritabanını sisteme eklediğim anlamına gelmiyor. Sisteme ekleyebilmek için Server Explorer pencerem açık olmalı. Eğer açık değilse diğer menüsünden Server Explorer seçerek şuradan bu pencereyi açabilirsiniz. Pencere açıldıktan sonra Data Connection'a sağ tıklıyorsunuz. Add Connection diyorsunuz.
Add Connection dediğinizde karşınıza bir pencere gelecek. Bu pencereden biraz farklı olabilir. İlk anda şu pencere gelebilir karşınıza. Buradan bizim kullanacağımız veri tabanının türünü seçmemizi istiyor. Biz Access Database kullanacağız ve OK dedik. Daha sonra şu kısımda Browse diyerek şurada görmüş olduğumuz Database File Name, bu bölümden veri tabanımın adını seçiyorum. Şimdi gidiyorum sitemin app data klasörüne atmıştım veri tabanını. Veritabanı çalışmaya girdim. App data'ya girdim. Yani sistemin içine girdim. Arkasından veritabanı klasörüme girdim ve veri tabanını seçtim. Aç dedim. Şimdi test connection diyerek veri tabanımın bağlantısını test ediyorum. Herhangi bir sorun yok yazısı, şu ekrandaki yazı geldikten sonra artık veri tabanım OK dediğimde siteme dahil edilmiş oluyor. OK dedik. Şimdi bakın sitemize artık veritabanı eklendi ve Data Connections'ın altında benim veri tabanım görünüyor. Şimdi veri tabanımın şu yanındaki oka tıklayarak tablosunu, görünümünü vesaire kullandığı fonksiyonlar varsa onları hepsini burada görebiliyorum. Buradan table'a tıklayarak veri tabanındaki tabloları görebilirim. Ben tek tablolu veritabanı yaptım. Daha sonra bu tablonun yanındaki oka tıklayarak da alanlarımı görmem mümkün. Bakın veri tabanındaki TBL öğrenci tablosuna eklemiş olduğum bütün alanlarım burada mevcut. Şimdi artık veri tabanımız bizim sitemize eklendi. Peki sitemize eklememiz kod sayfasında kullanmamız için yeterli mi? Hayır, kod sayfasında kullanmamız için yeterli olmuyor. Kod sayfasında veritabanı ile ilgili kodları kullanmak istiyorsak bağlantı kodları, komut kodları vesaire tüm kodlar için bizim gerekli veritabanı kod kütüphanelerini eklememiz gerekiyor. Biz Access kullandığımız için şu iki kütüphaneyi ekliyoruz. Using System Data kütüphanesi ilki. Bu bütün veri tabanlarında eklenmesi gereken bir kütüphane ve Using System Data Access kullandığımız için OLEDB kütüphanesini ekleyeceğiz. Şurada görmüş olduğumuz. Eğer SQL kullanacak olsaydık o durumda da SQL kütüphanesini ekleyecektik. Evet, OLEDB'yi seçtim. Noktalı virgülleri kesinlikle unutmuyorum her satırın sonunda. Evet, artık veri tabanı dosyalar, veri tabanı kodlarını bu kütüphanelere eklediğim için rahatça bu sayfa üzerinde kullanabilirim. Bu şekilde veri tabanımı sisteme dahil etmiş ve kodlarını kullanılabilir hale getirmiş oluyorum. Şimdi ben veri tabanıma bağlantıyı hangi kodla sağlarım? Bunları gösterelim. Geldim, butona tıkladığım zaman veri tabanı bağlantısını kurmasını isteyeceğim ben.
Geliyorum şuraya. Veritabanı bağlantısını kurmak için kullanacağım ilk kod bağlantı kurma kodudur. Yani OLEDB Connection kodu. Biz bu kodla veri tabanımıza bağlantı kurarız. OLEDB Connection deyip bir bağlantı ismi vermemiz lazım. Diyorum ki ben bağlan. Bu bir değişken gibi düşünebiliriz. Ben şimdi bu bağlan için yapacağım bağlantının yolunu tanımlamam gerekiyor. New OLEDB Connection diyorum. Şu şekilde ve parantez içinde geliyorum, string olarak bağlantının yolunu yazıyorum. Şimdi bakın, burada bana parantezde zaten kullanımında diyecek ki, şöyle açalım parantezi. İki tane kullanım var. Birincisi kapatıp boş geçebilirsin. İkincisi bizim kullanacağımız string olarak bağlantı yolunu tanımlayabilirsin diyor. String olarak dediği için mutlaka burada bir tırnak açıp kapatıyorum. Şimdi bu tırnağın içine bağlantı yolumu yazacağım. Peki veri tabanımın bağlantı yolunu nasıl alacağım? Bunun için geliyorum. Eklemiş olduğum şu veri tabanını seçiyorum. Seçtikten sonra Properties penceremde Connection string'im görünüyor. Artık bu satırdaki bütün, pardon, bu satırın tamamını kopyalıyorum. Connection string'in yanındaki kısmın tamamını kopyalıyorum. Getiriyorum. Şu iki tırnağın arasına yapıştırıyorum. Şimdi biz iki tırnak eklemiştik. Kopyaladığım yerde de iki tane tırnak mevcut. Bir burada, bir burada. Bu fazladan tırnakları ilk olarak bir siliyorum. Şöyle yanlış silmeyelim ama. Şöyle tırnakları sildim. Şimdi artık benim veri tabanım için bağlantı yolumu aldım. Yine slashlarla ilgili hatalar var. O hataları düzeltiriz ama burada dikkat etmemiz gereken bir konu var. Şu anda benim hazırlayacağım sitede eğer ben slashları düzeltip bağlantıyı kullanılabilir hale getirdikten sonra bu bilgisayarda projemi çalıştırırsam projem düzgün çalışacaktır. Ama ben bunu kendi bilgisayarımdan, bu çalıştığım bilgisayardan başka bir bilgisayara taşımak istediğimde artık bu bağlantı düzgün çalışmayacaktır, hata verecektir. Bunun sebebi, bakın, bağlantı yolunda benim kendi bilgisayarımla ilgili klasörlerin bulunduğu yol şu kısım veri tabanıma giden yolu temsil ediyor ama benim bu bilgisayarım için temsil ediyor. Bu bir sorundur. Benim bunu bütün bilgisayarlarda çalışabilir hale getirmem lazım. Evet, şimdi şurayı silelim. Daha sonra şu app data öğrenci bilgiler, yani veri tabanımın klasörüyle isminin bulunduğu yol kısmında buradan keseyim. Hatta tırnağıyla birlikte keselim. Silmiyorum. Buradan kestim çünkü kullanacağım onu. Şimdi geliyorum, burada tırnağımı kapatıyorum. Artı diyorum. Yolumu artık belirteceğim. Buraya server map path yazıyorum. Server map path'in Türkçesi açılımı kısaca hemen basit bir şekilde söyleyeyim. Projeyi çalıştırdığım bilgisayardaki projemin ana dizini anlamına geliyor. Hangi bilgisayarda çalıştırmışsam projenin ana dizinini bu server map path kendisi göstermiş oluyor. Evet, şimdi server map path bir fonksiyon. Açtım şöyle parantezi. Geldim parantez içine artık benim veri tabanımın yolunu yazıyorum. Yalnız bunu yazdıktan sonra şu slash'ı da ters slash değil düz slash haline çeviriyorum. Bilgisayarımda çalıştırabilmek adına. Bu şekilde artık ben veri tabanımın yolunu tanıtmış oldum. Yolunu tanımlamış oldum daha doğrusu. Projemde bu yol tanımlamasını kullanacağım. Bütün projelerde veri tabanına bağlanırken bu bağlantı yol tanımlamasını mutlaka kullanıyoruz. Burayı bir kere daha şurayı vurgulamak istiyorum. Eğer biz server map path değil de kopyaladığımız gibi bırakırsak, yani hiçbir değişiklik yapmazsak, sadece slash'ları değiştirip hatasız duruma getirirsek bizim bilgisayarımızda düzgün çalışır ama başka bilgisayarlarda çalışmaz. Server map path projeyi çalıştırdığımız bilgisayarı temsil eder. Oradaki projenin ana dizimini temsil eder. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Dersle ilgili sorularınız için videonun altındaki yorum bölümünü ve aynı zamanda ekrandaki iletişim kanallarını kullanabilirsiniz. Gelecek derslerimizde görüşmek üzere.